Şu an itibariyle memnun olmak tabii kimsenin elinde değil. Ekonomik şartlar hepimizi zorluyor.
Nasıl sizin hayatınız, geçim şartlarınız, ekonomi sizi nasıl etkiledi?
Ekonomi öncelikle şöyle halk diliyle, hepimizin diliyle yakıttan bahsedeyim. Normalde ortalamanın herhalde bir 3 katından fazla yakıt ihtiyacımız arttı. Hal böyle olunca ekonomimiz bizim de bozuldu yani.
Şimdi belli bir kesimde ekonominin çok iyi olduğunu söylüyorlar. Belki size de denk geliyordur sosyal medyada. İşte Avrupa bizi kıskanıyor, Almanya bizi kıskanıyor gibi argümanlar öne sürülüyor. Bu fikirler niçin ortaya atılıyor? Bu düşünceler nasıl oluşuyor sizce?
Ya bu düşünceler tabii şöyle, herkesin ortadaki pastadan aldığı pay maalesef eşit değil. Pastadan hepimiz eşit pay alamadığımız için maalesef hükümete yakın kısımlar bu pastadan biraz daha fazla dilim aldığı için gelir dağılımında bir adaletsizlik var. Hal böyle olunca zengin daha çok zengin, fakir daha çok fakir. Bu da maalesef
Kaba tabirle tuzu kuru olanlar mı böyle konuşuyor?
ya tuzu kuru demek biraz kaba olabilir ama maalesef öyle yani.
Peki ne zamandan beri sıkıntılı olduğunu düşünüyorsunuz?
Pandemiden bu yana, yani pandemiden bu yana gayet şartlar zorlaştı.
Peki ekonomideki sıkıntıların temel sebebi pandemi mi?
Pandemi aslında bunu gün yüzüne çıkardı. Daha doğrusu daha önceden bu sıkıntı vardı ama çok fazla etkilemiyordu. Ama pandemiyle birlikte insanlar gayet bu şartlarda zorlanıyor artık. Yani geçim çok zor.
Şimdi belli bir kesimde çünkü pandemiyle ne alakası var? Bütün dünya pandemiden etkilendi. Onların enflasyon oranları %5, 6, 7 bandında, bizimki 70'leri buldu diyor.
Yani %70'leri değil %170'leri bulduk biz şu anda.
Açıklanan rakamlar üzerinden söylüyorlar.
Yani açıklanan rakamlar %170'leri vurduk. Şu an nereye gidersek gidelim fiyatlar 4 katı 5 katı maalesef. Ama insanların alım gücü o kadar artmadı.
Temel sebebi nedir sizce bu sıkıntıların?
Yani ekonomi düzgün yönetilmiyor maalesef. Temel sebep bu.
Pandemiden öncesine kadar demiştiniz değil mi?
Pandemiden bu taraf
Buradan şu çıkarımı yapabilir miyiz? AK Parti hükümetinin birinci dönemi başarılıydı denebilir mi?
denemez.
Niçin?
Denemez. Benim görüşüm böyle yani. Başarılı değildi yani.
Anladım. Peki mevcut hükümetin sığınmacı mülteci politikasını nasıl değerlendirdiniz?
Orada bir savaş var. Bu insanları elbette yardımcı olmamız lazım ama maalesef artık bizim de onları taşıyacak gücümüz yok.
Maddi anlamda mı?
Maddi anlamda. Yani onları taşıyacak gücümüz yok. Yardımcı olamayız herhalde yani bu saatten sonra da maalesef.
Şu ana kadar gelenlerle ilgili de halkın belli bir kısmı reaksiyona geçmiş durumda. İşte bundan 10 sene sonra 20 sene sonra sıkıntı çıkartacaklar gibi bazı teoriler öne sürülüyor. Siz bununla ilgili ne düşünürsünüz?
Yani şimdi ben
Bazı bayanlar da şikayetçi metroda, metrobüste, tramvayda bazı taciz mi diyeyim artık etkilere maruz kaldıkları için.
yani her toplumun içerisinde bu fıtratı bozuk insanlar var maalesef, maalesef. Ama ben yani şunu düşünüyorum. Özellikle Doğu illerimizde Adana olsun, işte Hatay olsun. Buradaki gerçekten Suriyeli vatandaş sayısı çok fazla. Burada gerçekçiliğin ne kadar doğru bilmiyorum ama Bir belediye seçimi olsa bir aday çıkarsalar herhalde seçilebilir diye öyle bir espri geçen okumuştum.
O kadar kalabalıklar diyorsunuz.
Ya o kadar kalabalıklarmış.
Peki bu çoğunluk ileride sorun çıkartır mı bizim adımıza?
Aslına bakarsan sorun çıkaracağını zannetmiyorum. Çünkü Türkiye güçlü bir devlet. Hükümetler gelir, hükümetler gider. Sorun çıkacağını zannetmiyorum ama şu an için bize sıkıntı veriyorlar yani. Çünkü bizim ekonomimiz bunu kaldıracak seviyede değil artık.
Yani ekonomimiz daha iyi olsaydı altından rahat kalkabilirdik diyorsunuz.
Tabii yani bu hep ekonomik nedenlerden dolayı. Ekonomimiz iyi olmadığı için bu insanlara yardımcı olamıyoruz maalesef.
Peki ekonomik anlamdaki sıkıntılarımızı nasıl tolere edebiliriz, nasıl düzeltebiliriz sizce? Ne yapmak lazım?
Vallahi onun o sorunun cevabı bende değil açıkçası. Bir sil baştan yapmak lazım bence her şeyi.
Değişim şart diyorsunuz.
Kesinlikle değişim şart.
Şu anki siyasi arenada size güven veren bir profil var mı?
Var. Tabii ki var. Onu da seçimlerde göreceksiniz zaten.
Yani ana muhalefet cephesinde mi yoksa ortak aday olarak düşündüğünüz bir isim mi?
Ortak aday olarak düşündüğüm bir isim var, evet. Yani eğer o çıkarsa ki çok büyük bir kısımda bence aynı fikirdeyiz. İyi bir oy alır bence.
Büyük çoğunluk dediğiniz için benim aklıma direkt sürekli sokak röportajı yaptığımızdan ötürü Mansur Yavaş geliyor.
Evet, Mansur Yavaş geliyor. Benim aklıma da o geliyor. Çünkü daha önceden Beypazarı'ndaki yaptığı belediyecilik gerçekten çok güzeldi. Ankara'da hakeza çok güzel. Şu an devam ediyor. Yani neden olmasın?
Ankara'dan daha büyük bir kitleye liderlik yapabileceği konusunda şüpheniz yok.
Kesinlikle yok. Kesinlikle yok.
Peki iktidara geldiği takdirde şu anki ekonomik iklimi düzeltebilir mi?
Mansur Yavaş mı?
Hı hı.
Yani bu artık geri dönüşümü zor. Hemen düzeltemez yani. En az bir 3-4 yıl bunu uğraşır düzeltmek için ama çok zor şu an.
Zaman alır diyorsun.
Zaman alır, evet. Hemen düzelmez yani. Yani önce insanlar bir rahatlamaları lazım. Yani böyle bir şey var. Bir sıkıntı var ortada. Onun için bir geçmesi lazım yani.
Bu bahsettiğiniz sıkıntı psikolojik olabileceği için soracağım bunu. İktidar değişirse psikolojik anlamda bir rahatlama geleceğini mi düşünüyorsunuz?
Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Evet, öyle düşünüyorum.
Anladım. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son açıklamalarında belki dikkatinizi çekmiştir. Gezi eylemleriyle ilgili katılımcılara tırnak içinde affedersiniz sürtük, çürük ifadelerini kullandı. Siz nasıl değerlendirdiniz bu ifadeleri?
Ya bu konuyla ilgili ben konuşmak istemiyorum. Yani gerek yok konuşmaya.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. İyi akşamlar. Sosyal medyada belki denk gelmişsinizdir.
Mutlaka.
Şimdi Avrupa bizi kıskanıyor, Almanya bizi kıskanıyor gibi argümanlar öne sürüyorlar. Bu fikirler nasıl ortaya atılıyor sizce?
Ya onlar ne yiyor ne içiyor bilmiyorum ya gerçekten yani.
Gerçeği yansıtmıyor mu bu söylemler?
Her şey ortada değil mi? Yani
Şimdi ben bir gazeteci olarak <laughs> yorum yapmam çok etik olmaz.
evet.
Sizin nasıl geçim şartlarınız?
Ya geçim şartlarım çok çalışırsak işte yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani önceki birikimlerimizde falan bir şeyler tutunmaya çalışıyoruz ama maalesef hani her şey ortada zaten.
Ne zamandan beri sıkıntılı görüyorsunuz?
Ya özellikle yani yılbaşından bu tarafa çok yoğun.
Yani şimdi şu yüzden sordum. Belli bir kesimde pandemiden kaynaklandığını söylüyor bu sıkıntıların.
Yok, ben katılmıyorum.
Temel sebebi nedir sizce bu problemlerin?
Ya bizler ya yani tamamıyla bizler yani. Layık olduğumuz gibi yaşıyoruz işte.
Stokçuluk falan mı?
Yok ya.
Bir şey demek istiyorum.
Nasıl şu an geçim şartlarınız, öğrenci miyiz?
Evet, öğrenciyim. Bence iyi ya. Benlik sıkıntı yok babam.
Harcamalarınla ilgili problem yok.
Yani değişiyor aradan araya ama iyi bence de, kötü değil ama genel olarak bakarsak kötü ama yine de bir düşünürsek. Öyle.
Genel olarak düşündüğümüz zaman diyeyim o zaman, hangi tarihten itibaren halka etki etmeye başladı bu sıkıntılar sence?
Onu ben bilmiyorum. <laughs> Kusura bakmayın.
Yok yok, sorun değil.
Ay. <laughs> Yani bilmiyorum.
Siyasi arenada sana güven veren bir isim var mı peki?
Hayır, yok. Ben kimseye güvenmiyorum.
Güvenmiyorsun. Siyasetle de çok ilgilenmiyorsun.
Evet, çok ilgilenmiyorum.
Peki maddi durumun babandan ötürü zannedersem sıkıntılı değil gibi.
Evet. Değil ama mesela şey nasıl diyeyim? Arada dikkat ediyorum mesela çünkü düşünüyorum ailemi falan ama arada oluyor yani öyle şeyler.
Hiç mesela markete gittiğin zaman ya da ulaşım araçlarını kullandığın zaman kafanda mukayese ettiğin oluyor mu?
Evet.
İşte geçen hafta şu fiyata almıştım, bu hafta bu fiyata aldım gibi.
Hı. Evet, oluyor.
Ne düşünüyorsun onlarla ilgili?
Mesela otobüs 3 liraydı bir zamanlar. Şimdi 8 lira 10 lira olmuş yani çok berbat <laughs> yani.
Bu artışı peki normal olarak görüyor musun?
Asla yani yok, hiç değil.
Neden kaynaklandığını düşünüyorsun?
Onu hiç ya baştakilerden mi diyeyim hiç bilmiyorum ya.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Ağzına sağlık. İyi akşamlar dilerim.